Bugün yapacağımız bu pratiğin ismi Duygular. Şimdi lütfen rahat edeceğiniz bir duruşa geçin. Oturabilir, uzanabilir ya da ayakta durabilirsiniz. Ve yavaş yavaş dikkatinizi bedeninize getirin. Bedeninizin oturduğunuz ya da uzandığınız yerle olan temasını fark edin. Ayakta duruyorsanız ayak tabanlarınıza verin dikkatinizi. Belki bu bedeni bırakma, köklenme halini bilinçli olarak biraz daha derinleştirerek. Ve nefesinizin yavaşlamasına ve derinleşmesine izin verin. Nefesinizi bedeninizde en kolay nerede hissediyorsunuz? Belki göğsünüzde, göğsünüz şişip yeniden iniyor. Belki karnınızda, belki burun deliklerinizde. Sadece nefesinizi hissedin. Nefese çapalayın dikkatinizi. Ve bu akışın kolaylıkla olduğuna şahit olun sadece. Gidecek bir yer yok. Yapacak bir şey yok. Bedeniniz biliyor nasıl nefes alınacağını. Aldığımız ve verdiğimiz nefese dikkat vermek. Bu pratiğin herhangi bir anında eğer pratiği bırakmak ya da ara vermek isterseniz nefesinize geri dönebilirsiniz. O hep burada. Şimdi sizi şu an hissettiğiniz duygulara karşı açık olmaya davet ediyorum. Şu an size eşlik eden hangi duygular var?
Duyguların ortaya çıkması için, onları tanımak için biraz izin verin kendinize. Zaman verin kendinize. Ve fark edebilirseniz hangi duygular olduğunu adını koyabilir misiniz? Ve not edebilir misiniz zihninizde? Bazı duygular çok tanıdık. Öfke mesela, gerginlik, mutluluk, üzüntü. Şu an size hangi duygu ya da hangi duygular eşlik ediyor? Belki kendi kelimelerinizle ifade etmek isteyebilirsiniz. Sıkışmış hissediyorum. Zorlanıyorum. Yapabildiğiniz kadar deneyin. Belki bu üzüntü, bu bunalmışlık. Duyguların ortaya çıkması için zaman verin kendinize. Bazı duygularımız dışa dönüktür. Hemen belli eder kendisini. Bazı duygularımız ise utangaçtır. Sesi kısıktır adeta. Dostça bir iç sesle bakın. Sadece adını koymayı deneyin. Belki huzurlu hissediyorsunuz. Belki de yalnız hissediyorsunuz. Bu da olabilir. İzin verin her ikisine de. Bir sonraki adımda şuna bakacağız. Bu duygu bedenimde nerede yaşıyor? Karnımda, omuzlarımda geziyor belki. Belki başımda. Nerede geziyor en çok bu duygu? En güçlü nerede hissediyorum?
Şimdi biraz tanımaya çalışalım. Büyük mü, küçük mü? Soğuk mu, sıcak mı? Sesli mi, sessiz mi? Ağır mı, hafif mi? Yumuşak mı, yoksa sert mi? Hareketli mi, durgun mu? Bu duygunuza ya da duygularınıza şu an hissettiğiniz. Merakla bakın bir anlığına. Eğer bir rengi olsaydı ne renk olurdu bu duygu ya da bu duygular? Herhangi bir sesi var mı bu duygunun? Cılız bir ses mi mesela? Yoksa tok bir ses mi? Kıkırdayan bir ses mi? Ürkek bir ses mi? Şimdi biraz sıcaklık ve nezaket kapılarımızı açabilir miyiz? İçtenlik, anlayış, sevgiyle bakabilir miyiz bu duygulara? Adını koyduk, hissetmeye izin verdik. Ve kendi sevecenliğimiz, nezaketimizle sarabilir miyiz bu duygumuzu? Belki biraz alan ihtiyacımız vardır. Belki biraz sıcaklığa ihtiyacımız vardır. Bu duyguyu bedeninizde en çok nerede hissediyorsanız oraya belki elinizi koyabilirsiniz şu an. Temas etmek bedeninizin bu kısmıyla, kendi elinizle. Kendi nezaketinize güvenin. Kendi olgun, anlayışlı, sevgi dolu yanınıza güvenin.
Ve bu pratiği yavaşça serbest bırakın. Ve tıpkı başta yaptığımız gibi bedeninizin bulunduğunuz yerle olan temas noktalarını fark edin yeniden. Bir kez daha nefesinize dikkat verin. Nefes alışınızı fark edin ve sonraki nefeste nefes verişinizi fark edin. Ve hazır olduğunuzda yavaşça ve nazikçe gözlerinizi açabilirsiniz.